Ne yapıyorsun fıstık? Sabah sabah ne yapıyorsun? Günaydın bu arada. Hayırlı haftalar, hayırlı günler arkadaşlar. Biz kahvaltımızı falan yaptık. Duru'yla böyle salonda
Size.
oturuyoruz. Ne yapıyorsun anneciğim? Ablalara bir günaydın desene Duru. Bay bay yap mesela, günaydın de onlara. Daha günaydın demeyi öğrenemedi. Ne oldu? Sen var ya sen. Ablan görmesin onu aldığını. Saklıyordu bak, bulmuşsun. Aba kızmasın.
Ama.
Aba kızmasın o pamukları aldığını. İşte işte. Hii, kurban olurum. Koyalım yerine, hadi gel.
Ne?
Ne anlatıyorsun anne?
Baba.
Baba işte.
Da.
Gelsin mi? Gelsin mi kızım?
Dede.
Gelsin. Akşam gelir.
Ah.
Ne o, reklamlara bayılıyorsun değil mi? Reklam izlemeye bayılıyor.
Anne.
He anneciğim.
Ma.
Ne kuzum?
Nene.
Ne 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 ne.
Anne. Ne.
Nasıl heyecanlanıyor reklamlara? Nasıl heyecanlanıyor?
Anne.
He.
Ma.
Mama.
Na.
<laughs>
Şiti.
Sen var ya çok fenasın Dudu.
Anne.
He.
Dede.
Dede yattı. Dede uyusun.
Ye.
Anneciğim şu televizyonluğu artık rahat bıraksan. Ya buradan asla indiremiyorum. Ne yapacağım ya? Bunun etrafında dolaşıyor. Kabloyu da çıkardık arkasından. İzlettirmiyor zaten de. İzlettirmeyi bırakın, düşecek buradan televizyonla birlikte. Duru. Ne yapıyorsun ya? Hadi in anneciğim aşağıya. En son duvara astıracaksın bana bunu, televizyonu. Böyle dönüyor etrafında. Ya düşersen, ya düşersen. Duru. Ya düşersen Duru. Hiç umurunda değil gerçekten. Ben yanmışım. Ağlayanım yok gerçekten. Hadi inelim anneciğim ne olursun. İnelim anneciğim lütfen.
Dede.
Hadi. Hadi inelim annem ne olur. Ya inelim.
Çiç.
İnelim aşkım. Markete gittim geldim. Salça almayı unutmuşum. Dün akşam aklımdaydı aslında. Yemek yapacağım saati öğlen yaptık. Ee, ancak biraz evin işini yapabildim. Onun dışında hiçbir şey yapmadım. Önce bir çorba koyayım. Bugün ne yapayım? Mercimek mi yapayım? Ne yapayım?
Ay bir karar veremedim vallahi. Bakalım ne çorbası yapacağım, ondan sonra da yemeğe geçeceğim. Bugün aslında balkonları yıkayacaktım, camları silecektim ama sanki bugün de yağmur gelecek gibi. Ee, o yüzden bir gün daha beklemek istiyorum. Yarın ya da öbür gün artık e, temizliğimi yaparım. Cam temizliğimi, balkon temizliğimi. Çünkü ne zaman yapsam yağmur peşine ertesi günü geliyor. Öyle olsun istemiyorum. Bayağı zamanımı alıyor. Öyle bakalım. Birazdan da Duru'yu uyutacağım. Her öğlen olduğu gibi.
Tamam. Anneye git. Anneye git, sana mama
Duru Hanım'ı uyuttum. Çok uykusu gelmişti. Ee, kayınvalidem böyle buzluktan bir paket bezelye çıkarmış. Bunu pişireceğiz. Ben de şimdi domatesli şehriye çorbası yapacağım. Akşamüstü de yanına bir soslu makarna yaparız. Bugünü kurtarırız bakalım. Ben şimdi dünden kalan yemeği ısıtıyorum biraz. Öğlen yemeğe vaktim geldi. Yoğurtla birlikte dünkü yemekten yiyeceğim. Öyle acıktım bayağı çünkü çok erken kahvaltı yaptım. Çorbamı koydum arkadaşlar. Bulaşık makinemi de doldurdum. Yıkanıyor. Ee, hazır Duru uyuyorken şu bardak dolabım yine karıştı. Bir de tozunu alayım dedim. Bayağıdır düzenlemedim burayı. Ee, bunları şimdi tek tek buraya alacağım, boşaltacağım. Ondan sonra burayı sizle yerleştireceğiz.
Evet, benim güzelliklerimi yerleştirdim. Burası benim en sevdiğim alanım arkadaşlar. Bir kahve aşığı olarak bardaklarım, kupalarım, fincanlarım hepsi burada. Konsolun içinde de var takımın olanlar, yemek takımının, çay setimin, kahvaltı takımının olanlar da var ama onları hiç kullanmadım. Artık yeni evimde kullanırım. Bunlar benim günlük kullandıklarım. Bunları alta aldım. Kahve, hani Türk kahvesini daha sık kullandığım için ayrı ayrı böyle fincan takımları, şöyle e, lokumluklar var. Şöyle küçük kahve tepsim var. Bunu kendim kullandığım. E, diğer tepsilerimden hariç. Buraya lokumlukları koydum.
İkili fincanları böyle aldım. Arkada e, kahve yanı su bardaklarım var. Şu renkliler görümcemin hediyesi bana, Şule ablanın. Bunları da kendim almıştım. E, Love'ın ürünleri. Bunları çok seviyorum. Her fincanın yanına yakışıyor. Burada yine e, fazlalık fincan altları üsttekilerin. Arkada da yüz birden aldığım kahve yanı su bardakları var. Onları da tanesi iki yirmi beşe almıştım. Çok da memnunum. Kibar bardaklar. Şöyle iki iki almıştım. iki mor, iki pembe. Onları da kullanıyorum. Hemen bu üst rafta bu Şok'tan geçen sene aldığım renkli e, keramika fincan takımı var. Bunlardan çok memnunum. E, dikkatli kullandığınız zaman bir sıkıntı olmuyor. Keramikalar normalde e, çabuk kırılırlar ama ben hiç sıkıntı yaşamadım. Burada da yine ikili fincanlar var. Şurada BİM'den aldıklarım var. Şunlar. Bunları da ben e, çarşıdaki Züccaciye'den almıştım. Çarşıdaki. E, tekli tekli satılıyordu. O zamanlar tanesi üç buçuk liraydı böyle. Altlıkları yok yani. Küçük fincanlar. Öyle hemen üst rafta kupalarım var arkadaşlar. Bunların hepsi farklı farklı yerlerden. Çoğu yüz birden. Şu e, resimliler. Bunu mesela babam yaptırmıştı bize. Kendi babam. Azra'nın küçüklük resimleri var. Azra'nın doğum gününde yaptırmıştı bu şekilde. Arkada yine büyük kupalar var. Şunların çoğunu hep yüz bire geldiği zaman e, ara ara böyle almıştım. Tanesi beş doksandan. Böyle renkli kupalar. Kupaları en üste koydum anlayacağınız. Bunlardan iki tane daha var makinede. E, hangi renkleri var? Mavisi ve sarısı var. Bunlar da yine Şok'un ürünü keramikalar. Bunlardan da çok memnunum. Böyle kupalarım da bu şekilde arkadaşlar. Bunları da üste koydum. Burayı da temizlemiş olduk. Karışıktı biraz. E, tozlanmıştı da biraz. Böyle ters çevirdim. Şimdi artık Duru uyurken bir keyif kahvesi yapabilirim. O arada da çorbam pişmiş olur. Saati dört yaptık arkadaşlar. Az bir çay demledik kayınvalidemle. Canımız istedi. Bezelyeyi ne yaptı biliyor musunuz? Bezelye tava yaptı. Bilenler bilirler. İçine patates, havuç falan rendeliyorsunuz. Mısır unuyla böyle bezelye tava yapıyorsunuz. Lazlar bilirler, şimdi yazarsınız bana. Yazın çayın yanına sık sık yaparız. Yemeğini yapacaktı ama sonra dedi ki bayağıdır yapmadık, tavasını yapalım. Ben de seviyorum. Şimdi çayla birazcık yiyeceğim, böyle ekmeksiz çok hoşuma gidiyor. Az da çay keyfi yapayım. Öyle bakalım. Biz çay içeriz de Duru Hanım geri kalır mı? Çay keyfi yapıyor hanımefendi, değil mi? Bezelyeden yemedin ama onu bir sevmedin sanki Duru. <laughs> Ponçik. Çaycı seni. Taze kahvem geldi.
Hayatta hazır kahve yok ha. Çekiyorlar hemen.
Çok güzel kokuyor ama.
Aa,
Bunun kokusuna bayılıyorum.
İpek, ipek. Onu ipek yapıyor işte. İpek, İpek'in kahvesi de şey değil ama.
Döktük biraz. Saati sekiz yaptık arkadaşlar. Akşam çayını da demledim. Artık Elif için gitme vakti ama gitmeden bir iki bir şey söylemek istiyorum size. Ee, az önce yorumlarınızı cevaplıyordum. Zaten gün içinde sürekli cevap vermeye çalışıyorum. Hani yorumlar geldikçe yetişmeye çalışıyorum. Ee, çok güzel dualarda bulunan insanlar var. O kadar güzel şeyler yazmışsınız ki. Her gün öyle. Ben her gün çok dua alıyorum ve okudukça da çok mutlu oluyorum. Bir insanın hiç tanımadan etmeden dualarında yer almak gerçekten çok güzel. Kalbinizde böyle bir yere sahip olduysam benim için ne mutlu. Başka ne isteyebilirim gerçekten. Ee, ben de herkes için dua ediyorum. Hele şu mübarek günlerde diyorum ki Allah kimin ne muradı varsa, gönlünden ne geçiyorsa onu nasip etsin. Herkesin hayatta bir amacı, bir hayali, bir beklediği bir şeyler var. Hepimiz çünkü e, illaki istediğimiz şeyler oluyor. Kimisi hasta oluyor, şifasını bekliyor. Kimisinin evi yok, ev istiyor, ev sahibi olmak istiyor. Kimisinin arabası yok, araba sahibi olmak istiyor. Kimisi çocuklarım okusun istiyor, üniversiteyi kazansın istiyor. Kimisi askere gönderiyor, tezkeresini alsın istiyor. O, bunların sonu gelmez yani. İnşallah Allah herkesin kalbinden geçeni gerçekleştirmeyi nasip eder. Benim için dua eden herkesin ağzına yüreğine sağlık. Allah hepinizden razı olsun. Bunu söylemeden gitmek istemedim. Ee, yarınki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum.